13 Haziran 2024 tarihindeyiz. Şu an Kırşehir'de tarih için pedal çevir etkinliğini gerçekleştiriyoruz. Tarih için pedal çevir etkinliği kapsamında Kırşehir'de yaklaşık olarak 15-16 tane tarihi mekanı burada görmüş olduğumuz gençlerle beraber geziyoruz. Tarihi doku içerisinde bisikletlerimizi sürüyoruz, pedallere asılıyoruz ve her tarihi mekanın başına geçerek o tarihi eseri bu öğrencilerimize anlatıyoruz. Öğrencilerimizin birçoğu bu tarihi eserleri görmemiş, onlara geçmişini, ne zaman yapıldığını, hangi maksatla yapıldığını da gösteriyoruz, öğretiyoruz. Ahi Evran-ı Veli Hazretlerini, Kaya Şeyhi Hazretlerini, Süleyman Türkmani'yi, Aşık Paşa'yı ve bunun gibi bu topraklarda İslam ve Türklük mayasıyla mayalayan bu değerlerimizi, bu büyüklerimizi de öğrencilerimize anlatmış oluyoruz. Çok güzel bir etkinlik oluyor ve biraz sonra Ahevran'a, Cacabey'e, Cacabey'den sonra da Melik Gazi Kümbeti'ne gideceğiz. Öğrencilerimizle beraber bu tarihi dokunun içerisinde yolumuza devam ediyoruz. Çağrı da sağ olsun bu etkinlikte bizlere destek oluyor. Evet Çağrı.
Merhabalar sevgili Kırşehir halkı. Gençlerle birlikte tarihi mekanları geziyoruz. Benim yaşım ileri olmasına rağmen bu 15 durağın yarısını ben de ilk defa duydum. Natamam Camii'yi ilk defa duydum. Kırşehir'de farklı farklı camiler, farklı farklı kümbetler, türbeler var. İlk defa duyduk. Kendi şehrimizi gezmiyoruz, kendi şehrimizi tanımıyoruz. Gençlerle birlikte biz de tarihe tanık oluyoruz. Hem farklı bir etkinlik, yaş grubu yok. Katılım serbest. Bütün katılımcılarımıza teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Kırşehir'de bir farkındalık oluşturduk. Bu kadar genci, bu kadar bisiklet sevdalısını bir araya bir amaç için, tarihin izinde gezmek için topladık. Ne mutlu bize, ne mutlu bizimle beraber pedal çevirenlere. Teşekkür ederim.
Aynı zamanda doğa içerisinde de, tabiat içerisinde de yol alıyoruz. O kadar güzel konaklar, o kadar güzel eski yapılar da görüyoruz ki çok muhteşem. O tarihi dokunun o tabiatla, doğayla birleşmesi de bizi çok etkiliyor. Gerçekten Kırşehir çok eski bir tarihe, çok eski bir medeniyete sahip. Öğrencilerimiz çok çok memnun kaldılar. Değil mi? Evet. Alkışlıyoruz.